Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu tabii ki.
Daha arkadaş 20 senedir Erdoğan Erdoğan ağzımıza sıçtı affedersin.
Ay düzgün konuş.
Burada çıkmasın yani. Daha bunun şey mi var yani?
Her gün aynı yemeği yemekten bıkıyoruz. Bir değiştirelim, değişik yemek yiyelim artık. İyi günler. Tamam hadi.
Sağ olun. YouTube Zeyrek izlersiniz.
YouTube.
Sağ olun. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Demirtaş.
İkisi aday olsa?
Demirtaş.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abla? Var mı adayım?
İmamoğlu. Ay istiyoruz bıraksın. Bıraksınlar vallahi biz.
İmamoğlu mu diyor?
Evet evet. Bize onu diyor bıraksınlar artık ne?
İmamoğlu kesinlikle.
İmamoğlu. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Ben varım.
Siz varsınız.
Aday evet.
100 bin imza toplayabilecek miyiz?
Toplarız.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Sapına kadar Erdoğan.
İmamoğlu mu Erdoğan mı hanımefendi? Var mı bir adayımız? Abim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
İşte aynı ya.
Aynı mı?
Aynı.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Erdoğan.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Yok.
İmamoğlu mu Erdoğan mı arkadaşlar?
İmamoğlu. Bence İmamoğlu ya. Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı abi?
Erdoğan.
Demirtaş.
Hanımefendi merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Zamanımın yok vallahi. Teşekkür ederim.
Ablam merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ha? Ekrem İmamoğlu.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı
İmamoğlu. Tabii Cumhurbaşkanlığına aday. Gençlere yönelik çok güzel açılımlar yaptı. Ondan memnunum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu.
Merhaba abi. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Ekrem İmamoğlu.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı? Merhaba hanımefendi. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Hayır, teşekkürler.
Arkadaşlar merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız genç olarak?
Ablam sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayımız?
İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu
Ben bak.
Kararsız mıyız?
Aynen öyle.
Neden İmamoğlu?
Detaya girmeyeyim, İmamoğlu baba.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Gençler merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
İmamoğlu. Her zaman İmamoğlu, daima.
Teşekkür ederim. Abim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi ikisi de sıkıntılı iş.
Öyle mi?
Tabii yani şöyle kararsızız çünkü artık siyaset çok farklı bir konumda. Yani diyebilecek hiçbir şey yok. Rica ederim.
Merhaba.
Ali Koç istifa abi.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu. Ali Koç istifa. Ali Koç
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız? Gel. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan var mı bir adayımız? Abi merhaba. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayımız?
Bence birisi.
Hangisi?
Onu söyleme, o içimizde.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye söz arkadaşlar merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayım?
Ya bence şu an İmamoğlu ya.
Neden?
Ya çıksın o şimdi diyor, neden o içeride? Hani pek olarak ben bu konuda bilgilerim yok ama abi bence artık bir değişsin ya. Artık bir şey değişsin, bir sirkülasyon bir değişsin. Bak yenileri bir gelsin ya. Ya o yöndeyim, bilmiyorum yani.
Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayım?
Yok, adayım yok.
Teşekkür ederim. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan, Erdoğan. İmamoğlu valizlerle paraları götürdü.
Size soralım, İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan abi.
Neden?
Erdoğan. İmamoğlu'ndan daha iyi.
Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayım?
Ya tabii ki Ekrem İmamoğlu, şöyle söyleyeyim, Tayyip'ten bıktık artık, yeterli.
Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım?
Kıyaslanabilir mi?
Kimi destekliyorsun? Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Bir şey diyemeyeceğim.
Değil mi?
Ben söyleyeyim mi?
Sadece aday alıyoruz zaten abi.
Erdoğan.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu tabii ki. Yeter artık.
Demirtaş.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı?
Vallahi abi şimdi ne desek bizi içeri atarlar, hiç gerek yok.
İmamoğlu Erdoğan.
İmamoğlu.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
Merhaba. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Nasıl?
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu.
Var mı adayım? Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı?
Erdoğan abi.
Abim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Merhaba arkadaşlar. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Onu seviyoruz yani, onun için. Öyle daha iyi burada.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Neden? İmamoğlu 10 numara bir insandır benim gözümde. Doğru mu abi? İstanbul'a mesela garibanlar herkese para veriyor. 1,5 bin lira. Çocuklara süt parası veriyor ama bugün bir et alıyor 800 milyon kilosu. Doğru mu abi? Etin kilosu. Bir de ben Saraçhane'de katıldım. Çok şeylere katıldım. Sürekli Ekrem İmamoğlu diyorum. Mesela hiçbir şey alamıyoruz abi. Hiçbir şey alamıyoruz şu anda. Bir elektrik faturası geliyor 30 bin lira. İş yerine. İnşallah Ekrem İmamoğlu.
Yani ekonomiyi dengede tutmaları lazım.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Her zaman İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu abi. İmamoğlu.
Ufak bir nedeni?
Bak nedeni değil. Türkiye'nin gidişatı iyi değil. Gerçekten iyi değil yani. Hepimiz mağdur oluyoruz. Zor durumdayız.
Hiçbir şey alamıyoruz abi. Hiçbir şey alamıyoruz şu anda. Her şey pahalılık.
Teşekkür ederiz abi.
Evet. Her zaman Ekrem İmamoğlu. Adam hiçbir suçu yok, cezaevinde atıyor. Sırf rakip olduğu için. İnan Ekrem İmamoğlu kazanır. Nasıl İstanbul'u 3 dönem kazandı. Doğru mu? 3 dönem yenildi Erdoğan. 3 dönem yenildi. Adam bilerek içeri attı. Cumhurbaşkanı adayını koydu.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi İmamoğlu, İmamoğlu çok günah, çok yazık. Ha vallahi çok yazık. Allah için yani. İnşallah yakında da bu ülkenin başına da gelsin. Hadi size kolay gelsin. Size kolay gelsin.
Kime oy verir?
Görüşüm kendime kalsın abi.
Abi merhaba.
Merhabalar.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Hangi konu bakımında?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olursa kime oy verir?
Ya İmamoğlu'na verirdim. İmamoğlu. Hapiste ama. Hapiste.
Ama CHP bizim adayımız İmamoğlu diyor ya.
Tamam ama diyor da demesiyle olmuyor maalesef. Hukuk ve kanun her şey Erdoğan'ın elinde. Veririz. Değişiklik iyidir. Yeter yani. Bu kadar yeter. Ben teşekkür ederim.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı?
Erdoğan değil mi?
Ben bilmiyorum abi.
Erdoğan, Erdoğan.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Erdoğan diyoruz. Abi İmamoğlu Erdoğan.
Erdoğan.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu kesinlikle.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayım?
Nasıl?
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Gençler merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım? Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Hiçbiri.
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 Abi,
Evet. Yayınlayacak mısınız?
Şu an.
Yayında mısınız?
Evet abi. Kesintisiz yayınlıyor.
Bak. Hapisten çıkarttık. Hapisten çıkarttık. Cumhurbaşkanı yaptık şu anda. Bu zaman gelecek, bu sefer içeridekileri çıkartıp Cumhurbaşkanı yapacağız. Zulme sessiz kalmayacağız.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı? Güzel bir soru.
Yorum yok.
Erdoğan.
Erdoğan.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayım?
Kararsızım.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan var mı?
Erdoğan tabii ki canım.
Sonuna kadar Erdoğan.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu.
Merhaba hanımefendi, size soralım.
Abi İmamoğlu yanlışlıkla söyledim. İmamoğlu. Evet, İmamoğlu. Önüne kadar.
Neden peki İmamoğlu?
İmamoğlu bilmiyorum, iyi birisi aslında.
Kullanabiliyorsun değil mi?
Yok. Şu an kullanamıyorum. Evet, 17 yaşındayım.
Sayaca da ekleyemeyiz ki o zaman.
Ekleyemez misiniz? Rica ederim.
Abi?
Oy kullanabiliyor musun?
Yok.
Yaş kaç?
16.
16. Seçim anketi yapıyoruz normalde.
Yok
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Abi İmamoğlu mu Erdoğan.
Erdoğan.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan. Ekrem İmamoğlu ne yaptı?
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan toprağım, Erdoğan.
Erdoğan. Var mı İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Başka bir şey yok.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ben hastayım.
Ne?
Hastayım, konuşamıyorum.
Hastasın. Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Erdoğan var mı bir adayımız?
Şu an geliyorum.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan var mı bir adayımız? Arkadaşlar soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Sen de gel.
Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş.
İkisi aday olsa?
Selahattin Demirtaş.
Öyle mi?
Selahattin Demirtaş.
Tamam. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan var mı?
Ya vallahi abi hiçbir bilgimiz yok. Siyasetle alakalı hiçbir bilgimiz yoktur abi. Kolay gelsin.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Oy kullanamaz ki.
İnan siyasetle hiçbir alakam yok.
Oy kullanıyorsun ama.
O sadece gidip oy kullanıyoruz. Onun dışında bir şey yaptığımız yok. Teşekkürler.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan var mı?
Erdoğan.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Neden? Kısaca.
Yani sizce neden olabilir?
Böyle gelin isterseniz.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı beyefendi?